Cümleten selamlar arkadaşlar. Ben Serkan Yalkın. Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle şunu belirteyim. SPK tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı şu an için ekranda görmektesiniz. Bizim burada yapacağımız halka arzla ilgili açıklamalarda, daha doğrusu Marbaş'ın yaptığı fiyat tespit raporu ile ilgili kısa bir bilgi paylaşacağım size. Bu Kim Marketler ile ilgili Ersan Alışveriş Hizmetleri ve Gıda Sanayi ile ilgili bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Şimdi bana sıkça, öncelikle şunu mutlaka söylemem gerekiyor. Bana sıkça soruyorlar. İşte Kim Marketlere sen de girecek misin Serkan Hocam? İşte bu halka arza katılacak mısın? O halka arza katılacak mısın? Bir diğer halka arza katılacak mısın diye. Arkadaşlar ben halka arzların her birine katılıyorum. Ama bu halka arzlara katılmam para kazanmam için değil. Bu halka arzlara katılıyorum çünkü sermaye piyasasının gelişmesini istiyorum. Yani ben Borsa İstanbul'un gelişmesini, yani sermaye halka arzlardan kazandığımız bizim sermayemizin yanında çok çok cüzi miktarlar. Yani halka arzlarda işte oradan gelecek 500 liraya 1000 liraya benim ihtiyacım yok. Ama halka arzlara katılıyorum. Neden? Sermaye piyasaları gelişsin, halka arzlara katılım güzel olsun. Bundan sonraki halka arzlar da güzel olsun ve özellikle de şunu belirteyim. Oransal halka arzlardan ziyade eşit dağılım halka arzların hemen hemen hepsine girmeye çalışıyorum. Bu zamana kadar hepsine girdim. Bundan sonra da hepsine girmeyi düşünüyorum. Yani bu Kim Marketler, yani Ersan Alışveriş Marketleriyle alakalı bir pozisyon değil. Ben geneline girmeye çalışıyorum. Eşit dağılım halka arzların arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü çok çok kişi soruyor. İşte ne kadar gireceksin Serkan Hocam? Ne kadar almayı düşünüyorsun? Ne talep göndereceksin? Bir diğer husus da şu. Borsadaki alım satım dengesiyle alakalı bir pozisyon. Bunları önceden söylüyorum ki arkadaşlar bu konular önemli çünkü. Şimdi halka arz edilecek bir şirket var ve işte insanlar sürekli şey soruyorlar. Ne kadar verir? Ya ne kadar vereceğinin bir önemi yok arkadaşlar. Burada siz ne kadar talep ediyorsunuz? Önemli olan bu. Yani işte orada insanlar geçmiş halka arzlara nazaran çeşitli düzenlemeler yapıyorlar. Çeşitli işte geçmiş halka arzı 130 bin kişi katılmış. İşte buna da 130 bin kişi katılırsa işte 300 lot verir. Vatandaş da oradan fazla para yatırmamak için 300 lot emir giriyor, gönderiyor. Şimdi arkadaşlar bunu özellikle sormak istiyorum. Mesela şu son halka arzı, yani Kim Marketler üzerinden gideceğim. Şimdi 65 milyon lot halka arz edilecek.
Tam bu herkes eşit bir şekilde girdi. Yani 300 lot vermesi gerekiyordu bu halka arzın. Herkes 300 lot girdi, halka arza katıldı. 65 milyon net talep geldi. O zaman bir anlamı kalmıyor ki arkadaşlar bu halka arzın. Fazla talep gelmesi lazım ki halka arza. Yani herkes 300 lot veya 500 lot veya 1000 lot veya işte 2000 lot talep girer de dengeli bir talep gelirse zaten o zaman bir anlamı kalmıyor. Bu sefer de diyecekler ki halka arza az talep gelmiş. Halka arz prim yapmayacak vesaire vesaire. Bu konuların özellikle altını çiziyorum. Kimsenin tesiri, kimsenin etkisi altında kalmayın. Ben her zaman için kendimi üzmeyecek miktarda halka arza katılıyorum. O halka arza göre eksik veya fazla, yani ben kendime göre ayarlıyorum. Halka arzda kaç not vereceğine göre değil. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şu yasal uyarıyı da bu konuşmayı yaptıktan sonra yasal uyarımızı da kaldırıyorum şöyle. Bugün piyasalar açık olduğu gün video çekeyim dedim. Piyasalar biraz kötü, trade yapma imkanı da yok. Şimdi şöyle bu halka arz edilen Ersan Alışveriş Hizmetleri, yani Kim Marketler zinciri veya Kim Marketler olarak halka arz hakkında özet bilgi. Burada izahnameden alınan özel durumlar, yani izahnameden önemli bölümleri almış Marbaş, bu konu hakkında sizlere bilgi veriyor. Fiyat tespit raporu hazırlamış. Şimdi arkadaşlar halka arz fiyatı 3,5 lira. Halka arz 3,5 liralık halka arz fiyatı var. Bu şirketin halka arz edilmeden önceki sermayesi 175 milyon TL. Halka arzı sermaye arttırımı yoluyla yapıyor. Yani 65 milyon TL'lik sermaye arttırımı yapacak şirket. Şirketin sermayesi 175 milyon TL'den 240 milyon TL'ye çıkacak. Bu durumla birlikte halka arzdan gelen para şirkete kalacak. Yani şirketin bu halka arzdan elde edeceği miktar 227,5 milyon TL. Şurada görüyorsunuz 227,5 milyon TL halka arz büyüklüğü olarak şirketin eline net geçecek de tahminimce 220 milyon TL civarı, 7,5 milyon da halka arz giderleri vesaire vesaire. Bunu gördüğünüz üzere talep toplama tarihleri Perşembe ve Cuma günü. Perşembe ve Cuma günü 16.09.2021, 17.09.2021 tarihinde halka arz edilecek. Bu durumla birlikte eşit dağılım, yani herkese eşit miktarda 10.000 not gönderene de aynı miktar, 100 milyon lot gönderene de aynı miktarı, 1000 lot gönderene de aynı miktarı verecek. Tabi dağıtım miktarının altında kalan miktar olursa, mesela siz girdiniz halka arza, 1000 lot talep ettiniz ama 2000 lot kişi başına düştü. Siz 1000 notunuzu alırsınız. Yüksek talep gönderenlere de 2000 lot şeklinde. Herkese eşit bir şekilde dağıtımı yapılacak. Eğer dağıtım miktarından az talep gönderirseniz sizin talebiniz karşılanır. Üstü diğer yatırımcılara kaydırılır. Bu durumu anladıysak şimdi halka arz büyüklüğü 227,5 milyon TL dedik. Talep toplama tarihleri 16-17 Eylül dedik. Yani Perşembe Cuma günü dedik. Şirketin taahhütleri, şirketin mevcut ortakları şirket paylarını Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamasından itibaren bir yıl boyunca payların halka arz fiyatının altındaki bir fiyattan borsada satmayacağını, bu payların halka arz fiyatının altında borsada satılması sonucu doğuracak şekilde herhangi bir işleme tabi tutulmayacağını taahhüt etmişler. Yani halka arzın altında olan bir fiyatta şirket satmayı düşünmüyor arkadaşlar. Paylarını satmayacak. Bunun taahhütünü veriyor daha doğrusu. Bu durumla birlikte halka arzdan dedik ki 227 milyon TL, 227,5, 227 milyon TL bir gelir oluşacak şirkete. Bu geliri nasıl kullanacak? Bu durum önemli. Organik ve inorganik büyümenin finansmanında %35, %50'lik kısmını, yani şirket hemen hemen %50'lik, yani bu halka arzdan elde ettiği tutarın %50'lik kısmını bu tarzda büyümeye ayıracağını, işletme sermayesini desteklenmesine %25 ile 40 arası bir oran ayırıyor. Bir diğeri de alternatif satış kanalları, e-ticaret, pazar yerleri yatırımı, lojistik altyapı ve genel işletme faaliyetlerinde de %10, %25'lik arasında bir kullanım şekli olacağını bize sunuyor. Açıkçası şirketin büyümesi için bir şeyler yapmaya çalışıyor şirket. Yani büyümek için adımlar atmaya çalışıyor. Bu halka arzla benim gözümde olumlu. Yani borçların kapanmasına gitmeyecek bu gelen para. Şirket büyüme odaklı. Güzel bir halka arz gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu durumla birlikte şirket şu an için 121 mağazasıyla Türkiye'nin 5 ilinde faaliyet gösteriyor. 1997 yılında ilk mağazasını açarak faaliyetlerine başlamış. 710 metrekarelik alanda gıda, gıda dışı ürünler, şarküteri, meyve sebze ürünleri satışı yapmaktadır diyor.
2018 yılında Kim markalı ürünler için bakliyat ve kuru yemiş tesisi kurarak özel markalı ürünlerin satışına başlamıştır. Kendisi de bir Kim markalı bakliyat kuru yemiş tesisi kurmuş. Güzel şirket, gayet güzel. Şirketin ortaklık yapısı bu şekilde olacak arkadaşlar. Halka arz öncesi ortaklık yapısı bu. Halka arz sonrası ortaklık yapısı aynı şekilde. Bir de halka arz ettikleri lot miktarı buraya eklenebilir. O da diğer, yani yatırımcılar bölümünde gözükür zaten. Değerleme burada halka arz iskontosu olarak %19,9 bir iskonto uyguladıklarını söylüyorlar. Nominal sermaye tutarı 175 milyon TL. Değerleme yöntemiyle halka arz öncesi sermaye değeri 764 milyon TL olarak gözüküyor. Halka arz iskontolu öz sermaye değeri 612 milyon TL olarak hesaplanıyor arkadaşlar. Hesaplamışlar daha doğrusu. Halka arz fiyatı 3,5 olarak baz almışlar. Benzer şirketlerin çarpanlarını burada gösteriyor. Şimdi bizim burada bakmamız gereken aslında çok da fazla bu bölümleri beni ilgilendirmiyor. Benim ilgilendiren taraf aslında bilanço, yani son açıklamış olduğu bilanço. Bu durumla birlikte şirketin dönen varlıklarında güzel dönen varlıkları, nakit benzerleri kalemi güzel. Stokları 261 milyon TL'lik bir stoğu var şu an. Duran varlıkları 256 milyon TL. Aslında bu durumla birlikte yani duran varlıkları veya şirketin dönen varlıkları beni pek fazla enterese etmiyor. Bu benim bakış açım. Sizlerin farklı bakış açıları olabilir. Beni burada önemli olan taraf şirketin öz kaynakları. Şirketin öz kaynakları şu an için hali hazırda 191,5 milyon TL. Yani 191 milyon TL diyelim biz ona. 191 milyon TL öz kaynağı var bu şirketin şu an hali hazırda. Bir de halka arz olacak bu şirket. Halka arzdan bir gelir yaratacak. Halka arzdan ne kadar gelir yaratacak demiştik. 227 milyon TL halka arzdan bir gelir yaratacak. Toplamını yaptığımızda 419 milyon TL'lik bir, şurada ben hesabını yaptım. 419 milyon TL'lik bir öz sermaye büyüklüğüne ulaşacak. Bu durumla birlikte öz sermayeyi sermayeye böldüğümüz zaman 2.39 defter değeri çıkıyor. Yani 2 lira 39 kuruş şirketin bir defter değeri oluşuyor arkadaşlar. Halka arz edilmeden önceki, yani bunu beklentilere nazaran yapıyorum.
Bu şu şekilde de hesaplanabilir. 419 bölü ulaşacağı sermaye ne kadar olacaktı? Ona da bakalım. 240 milyon TL bölü 240 milyon TL dersek eşittir. 1.74 defter değerine ulaşacak. Yani 1 lira 74 kuruş defter değerine ulaşacak. Burada şirketin şöyle kısaca bir karlılık durumuna da bakalım. Şirketin hali hazırda, yani en son ikinci çeyrek açıkladığı bilançoda net dönem karı olarak 3 milyon 597 bin TL gibi cüzi bir karı var. Geçen, yani geçtiğimiz 2020'nin 12 aylık bilançosunda 12 aylık bilançoda 15 milyon 177 bin TL gibi bir kar açıklamış. Öz sermaye karlılığına baktığımızda düşük gibi gözüküyor. Yani bu çarpanlarla şu şirketi borsada şu an hali hazırda açık bir şirket olsa açıkçası ben bu bilanço ve bu geçmiş bilançolarla yatırım yapmam. Ama halka arzlarda bildiğiniz gibi bir furya var şu an. Halka arzlara bir talep var. Bu talep doğrultusunda halka arzlarda bir akım oluştu. Yani fiyatlamalar güzel oluyor. Halka arzlara talep de var. Güzel talepler de geliyor. Bu durumla birlikte şirketin brüt karlılığına baktığımızda brüt karlılıkta aslında çok ciddi bir brüt karlılık gözüküyor. Ama esas faaliyet karlılığına baktığımızda, yani pazarlama giderleri, işte genel yönetim giderleri, esas faaliyetlerden diğer giderler derken şirket 6 aylık bilançosunda 12 milyon TL'ye yakın bir esas faaliyet karı açıklıyor arkadaşlar. Aslında bakıldığında güzel. Tabii şirketin şu pazarlama giderlerini bir kontrol altına alması lazım diye düşünüyorum. Pazarlama giderleri ve işte esas faaliyetlerden diğer giderler kısmını biraz kontrol altına alması gerektiğini düşünüyorum ben. Bu durumla birlikte şimdi biz şirketimize PD-DD analizi yapmaya çalışacağız ama daha önceki isterseniz bilançolarına da şirketin bir bakalım. Bunlara bakılması gerekiyor. 2018'in 12 aylık, yani 2018'in yıllık bilançosunda toplam varlıkları 374 milyon TL. Şurada ben duran varlık ve dönem varlıklara bakmak istiyorum. Dönem varlıklar 189, 2019'da 286, 2020'de 377. Duran varlıklarda güzel bir artış durumu söz konusu.
Buna borç yükünü de yükledikten sonra yani öz kaynağı artıyor mu şirketimizin? Şirket büyüyor mu açıkçası? Bir de buna bakalım. Öz kaynak oranları, Barış'ım gel. Kim Market'e analiz yapıyorum da YouTube'a atacağım. Buyur gel. Öz kaynaklarına baktığımızda 2018'de 142 milyon TL, 2019'da 167 milyon TL, 2020 yılına geldiğimizde 188 milyon TL. Yani şirket hemen hemen %10-15 arası dönemsel, yani senelik olarak bir büyümeye sahip, öz kaynak büyümesine sahip. Güzel oran mı? Güzel oran bence değil. Ama dediğim gibi yine de kötü oranlar değil. En azından şirket büyüyor. Gayet güzel yoluna devam etmeye çalışıyor. Bu durumla birlikte şimdi emsal karşılaştırma yapalım. Biz 1.74 dedik. Yani defter değerinin iki katından işlem görecek. Gelin bir de şurada diğer market şirketlerinin defter değerlerinin kaç katı üstünde işlem gördüğüne bakalım. Yani PD bölü DD analizi yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Emsal taşıyan. Bizim marketlerde PDDD 5.34'lerde bu oran halka arz edildiğinde Kim Market'te 2'lerde olacak. Yani 2 küsürlerde, 2,5'larda olduğunu farz edelim. Yine de bizimden daha iyi olduğu gözüküyor. Bu durumla birlikte BİM marketlere bakalım. BİMAŞ'a. BİMAŞ'ta bu oran çok daha yukarıda. BİMAŞ'ta 7.42 olarak gözüküyor. Bir de şok marketlere bakalım. Şok marketlerde PDD'de 20.62'lerde, yani şok marketlerinden çok çok daha avantajlı bir konumda diyebiliriz. Başka market hissesi Migros. Bir de Migros'la şöyle üstünkörü karşılaştırdığımızda Migros'ta çok çok daha yüksek PDDD verileri çıkıyor. 400'lerde. Bununla emsal teşkil etmez. Carrefour'sa da emsal teşkil etmeyeceklerden diye düşünüyorum. Şöyle Carrefour'ya hiç bakmayalım. Carrefour'un bilançosu eksi olduğu için öz sermayesi de eksi. Burada sıkıntılı sonuçlar çıkıyor ama piyasadaki market ve marketçilik hisselerine nazaran uygun, yani iskontolu arz edildiğini de söyleyebiliriz. Öyle diyelim buna, değil mi Barış? Piyasadaki market hisselerinden daha iskontolu olacak gibi duruyor. En azından PDDD analizine göre diyelim. Bu analizi de burada sonlandıralım. Yine söylüyorum, herkes soruyor. Birçok arkadaşımız soruyor. Serkan hocam sen giriyor musun? Sen ne kadar gireceksin? Siz ne kadar almak istiyorsanız o kadar girin. İnsanlara da diğer işte şu kadar verir, o kadar girin diye insanların ağzına bakmayın. Bu şekilde insanlara da zaten ne diyelim ona, Değer göstermeyin. Çünkü şöyle bir şey, halka arza ne kadar talep olunca bilinmiyor. Ne kadar talebin ne kadar karşılanacağı da bilinmiyor. Siz kendi nacizane analizinizle işte 3000 lot, 5000 lot veya kimine göre 300 lot, 500 lot ne kadar alabiliyorsanız o kadar halka arza başvurun. Kimsenin etkisi tesiri altında kalmayın halka arzlarda. Yayının başında bu durumu anlattım. Benim diyeceklerim bu kadar. PDDD analizine göre gayet iskontolu bir halka arzı olarak gözüküyor. Bu durumla birlikte ben de halka arza katılacağım. Ben ama bütün halka arzlara katılıyorum. Sadece bu Kimmarket olarak eşit dağılım tüm halka arzlara elimden geldiği kadar katılmaya çalışıyorum. Bunu da Borsa İstanbul'un sermaye piyasalarının gelişmesi için yapıyorum. Arkadaşlar bilginiz olsun. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, daha sonra da beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Saygılar, sevgiler, hürmetler.